Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, on iki Şubat'ta yaptığı açıklamada, bazı habersiz satın alımlar tespit ettik. Bu sabah savcılık başvurularını yaptık açıklaması yaptı. O günden sonra konuyla ilgili net bir açıklama yapılmadı. Ta ki Hasan Arat yönetiminin önemli ismi Mete Vardar'ın sözleri gündeme gelene kadar, Serdal Adalı, membran, çatı, çim dedi. Bu işlerle ilgili yolsuzluk ima etti. Savcılığa verdik dedi. Bunları ima ettiği kişi ile biz yirmi dokuz Aralık'ta kongreye giderken üç ila dört gün öncesinde Fulya'da beraber Beşiktaş bayrağı asıyorlardı, amblem asıyorlardı. Çatı M E M B A R N ve ışıklandırma konusu Adalı, İnönü Stadı'nın çatı membranı ve ışıklandırma gibi konularda ihalesiz ve fahiş bedellerle alımlar yapıldığını savunuyor. O dönemde kulübün C E O'sunun bile bu işlemlerden haberinin olmadığı o dönemde gündeme geldi. Adalı açıklamalarında, sadece stadyumla ilgili değil altyapı ve amatör branşlardaki zararların da incelenmesi gerektiğini işaret etti. A M A T Ö R L E R D E sorun var gibi duruyor. O dönemde voleybol ve handbolda da büyük mali zararların oluştuğu konuşuldu. Handbol şubesindeki zararın on milyon T L'den seksen sekiz milyon T L'ye, voleybol şubesindeki zararın da üç milyon T L'den yirmi iki milyon T L'ye çıktığı örneği verildi. Cumhuriyet Başsavcılığı S O R U Ş T U R U Y O R İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Beşiktaş'ın resmi başvurusu üzerine soruşturma başlattı. Soruşturma, kulübün bilişim sistemlerine kasıtlı müdahale edildiği ve denetim kurulu raporlarına temel teşkil eden bazı belgelerin silindiği iddialarını da gündeme getirdi. Soruşturma kapsamında, dönemin yöneticilerinden Kaan Şakul gibi bazı isimlerin ifadeye çağrıldığı iddia edildi. Hapis, para ya da hak mahrumiyeti cezaları savcılık, iddiaları destekleyen yeterli delil bulursa, şüpheliler hakkında iddianame düzenleyerek dava açabilir. Davanın kabul edilmesi halinde, sanıklar mahkemede yargılanır. Suçlu bulunmaları halinde bazı cezalar alabilirler. Hafta sonunda yapılacak Mali Genel Kurul'da Başkan Serdal Adalı'nın konuyla ilgili bilgi vermesi bekleniyor.